Merhaba arkadaşlar. Yine söz sanatları ve metin türleri ile alakalı testlerimize devam ediyoruz. Ee, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda şöyle diyor. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde benzetme sanatına yer verilmemiştir diyor. Çocukların sesleri kuş cıvıltılarını andırıyordu. Andırmak, benziyordu yani ona. O yüzden bir gitti A şıkkı. Üzümler limon gibi diyor. Bakın gibi benzetme edatı var zaten. iki de gitti. üç. Altın gibi saçlarını rüzgarda savuruyordu. Yine gibi benzetme edatı var. Saçlarının renginden dolayı altına benzetiyor. Ama Denizli'de hırçın dalgalar yüzmemize izin vermiyordu dediğim takdirde burada farklı bir sanat var. Burada kişileştirme var. Hırçınlık özelliği dalgaya ait değildir. İnsana ait olan bir özelliktir. İnsana ait olan bir özelliğin cansız bir varlığa verilmesine biz kişileştirme diyorduk. O yüzden birinci soruda Denizli'de kişileştirme var. Yani benzetme sanatı olmadığı için cevabım Denizli olacak. Arkadaşlar ikinci sorumuza geldik. Hangi sembolle gösterilen cümlede kişileştirme yapılmamış, yapılmamıştır diyor. Birinci sembolümüzde bahçedeki güller bize küsmüştü. Küsme eylemi insana ait olan bir eylemdir. O yüzden bir de var, yani A şıkkında var, eledik. B'ye geldim. Rüzgar sevincinden ıslık çalıyordu. Islık çalmak, rüzgar ıslık çalamaz. Sadece sesinden dolayı benzetilmiş. Yani ıslık çalma olayı özelliği insana ait olan bir özellik ve bu rüzgara verildiği için kişileştirme yapılmış. B de gitti. Küçük kız babasıyla masal okuyordu derken herhangi bir sanat yok. O yüzden cevabım Ceyhan olacak. Denizli'de ise Kızılırmak şehitlerin ardından ağlıyordu. Ağlama eylemi yine insana ait olan bir eylem olduğu için burada da yine kişileştirme yapılmış ama Ceyhan'da herhangi bir söz sanatı yok arkadaşlar. Geldim üçüncü soruma. Üçüncü sorumda şöyle diyor. Bu dizelerdeki söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Zeytin gözlüm sana meylim nedendir? Bu sevmenin kabahati kimdendir? Şimdi göz renginden dolayı zeytine benzetilmiş. Bakın illa edat, benzetme edatı kullanacak diye bir şey yok. Renginden dolayı zeytine benzetildiği için zeytin gözlüm diyor. Burada o yüzden benzetme edatı olacak arkadaşlar. Dörde geldim. Dördüncü soruma. Benzetme söz sanatı olacak. Evet, dörde geldim. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır diyor. Elif dedim, B dedim, kız ben sana ne dedim? Kuş kanadı kalem olsa yazılmaz benim derdim. Kuş kanadı kalem olsa diyor. Yani abartıyor, abartma yapıyor. O yüzden cevabım Adana olacak. Devam ettim. Beşinci sorumda bu dizelerde ağırlıklı olarak hangi söz sanatı kullanılmıştır diyor.
Mevsim yaprak dökümü, hep ağaçlar üşüyor. Üşüme özelliği insana ait olan bir özellik. Kişileştirme var. Devam edelim. Yaprak sanma her daldan soluk bir ah düşüyor. Düşünceli dağlarda, dağların düşünceli olması yine kişileştirme. Karaltılar üşüyor. Karaltılar üşümez arkadaşlar. Bu da insana ait olan bir özellik. Yani kişileştirme yapılmış. Cevabım o yüzden Bursa olacak. Altıncı sorumuza geldik. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır diyor. Bakalım. Serçe ise boyuna bakmaz, gagalarmış kediyi düpedüz. Kedi ne de olsa daha akıllı, hoş görürmüş bu oyunları. Arkadaşlar hoş görme eylemi insana ait olan bir eylemdir. O yüzden kişileştirme olacak diyoruz. Evet, bir diğer testime devam ettim. Bir diğer testimde şöyle diyor. Aşağıdakilerden hangisi düşünce yazısı değildir diyor. Bakalım. Anı, deneme, makale ve öykü. Öyküde bir olay vardır arkadaşlar. O yüzden cevabım Denizli olacak arkadaşlarım. Devam ettim. Çünkü anı, deneme, makalede kendi düşüncelerini söyler arkadaşlarım. Devam ettim ikinci soruya. Bu özelliklerden hangisi masala ait olamaz? Genellikle tekerlemeyle başlar ve tekerlemeyle biter. Doğrudur. İyiler kazanır, kötüler kaybeder. Doğrudur. Gerçek yaşamda karşımıza çıkabilecek olaylar anlatılır. Hayır, masalda olağanüstü olaylar vardır arkadaşlar. O yüzden cevabım Ceyhan olacak. Üçe baktım. Sonunda ders verme amacı güden kahramanların genellikle hayvanlar olduğu. Burada dikkatinizi çekeceğim şey hayvanların olması. Masalla karıştırmayalım arkadaşlar. Fable'da hayvanlar vardır ve hatta onlar konuşturulur arkadaşlar. Geldim dörde. Haldun diyor ki bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Haldun Taner bin dokuz yüz on beş yılında İstanbul'da doğdu. Önde gelen hikayecilerden olan Taner aynı zamanda Türkiye'de epik tiyatro ve kabare tiyatrosunun öncüsü kabul edilir. Keşanlı Ali Destanı, Soko'nun Sabah Yürü, Sanko'nun Sabah Yürüyüşü gibi birçok önemli eseri kaleme almış olan yazar bin dokuz yüz seksen altı yılında yaşamını yitirdi. Arkadaşlar makalede kanıtlama amacı vardır. Öyle bir şey yok. Anı başımızdan geçen bir şey anlatılır. Öyle bir şey yok burada da gördüğünüz gibi. Otobiyografik kişinin kendi hayatını yazmasıdır. Ama kişinin kendi, Haldun Taner burada kendi hayatını yazmıyor. Bir başkası Haldun Taner'in hayatını anlatıyor. O yüzden cevabım biyografi olacak. Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi bildirme yazısı değildir diyor. Bildirme yazısı Bana bir konu hakkında bilgi vermesi gerekiyor. Yani haber niteliği taşıması gerekiyor diyebiliriz. Haber yazısı, tutanak, dilekçe dediğimiz takdirde evet bildirme yazılarıdır. Bunlar daha ciddidir. Ama gezi yazısında öyle bir şey yoktur arkadaşlar. Devam ettim altıncı soruya. Diyor ki bu parça aşağıdaki türlerin hangisinden alınmıştır diyor. Yazar diğer romanlarında da yaptığı gibi bu romanında da özgün bir biçim denemiş. Olayı ilginç hale getiren de bu. Eğer sıradan alışılmış biçimle yazsaydı hem kendini tekrar etmiş hem de yavan bir roman ortaya çıkarmış olur. Ne yaptı? Yazarı eleştirdi arkadaşlar. Bu şekilde yapsa daha iyi olur dedi. O yüzden cevabım D eleştiri olacak. Evet, devam ettim bir diğer soru testimizle. Diyor ki bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Ev dediğin penceresi dağlara bakmalı. Pencereden dağlar ve dağların üstünde parıltılı bir kandil gibi yıldızlar görünmeli. Gece bitmeden güneş yıldızları silip götürmeden pencereye koşmalısın. Gecenin eremediği ve sislerin karartamadığı sabah yıldızını görmelisin. Her çocuğun bir yıldızı vardır derdi annem. Gökte tutuşmuş gibi yanan ve gecenin tavanında kıpırdayan. Bu kandillerden hangisi benim yıldızım? Arkadaşlar burada makalede herhangi bir şeyi kanıtlama amacı güder. O yüzden A şıkkını eledim. Denizli'de günlük olaylar anlatılır. Günü gününe tutulur. O yüzden eledim D şıkkını. C şıkkında anı geçmişte bizim hatırımızda kalan, bizde iz bırakan olaylar anlatılır. Ama Bursa'da arkadaşlar yazar kendine özgü herhangi bir kanıtlama amacı gütmeden yaptığı yazı türüdür. O yüzden cevabım Bursa deneme olacak. Devam ettim. Bu metinle ikinci soruda bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. At Türk kültüründe önemli bir yere sahiptir. Göçebe yaşayan Türklerin en iyi yoldaşı atlardır. Günümüzde ise ata verilen önem azalmıştır. Atın hayatımızdaki yerini unutmayalım. Atları koruyalım ve atı sadece bir spor olarak değil, önemli bir kültür mirası olarak görelim. Bakın bu bir düşünce yazısıdır. Bir olay yoktur burada. O yüzden Adana gitti. Bursa'da arkadaşlar birinci kişi ağzından anlatılmıştır. O yüzden Bursa şıkkım da gitti. Evet, atlarla alakalı bana bilgi veriyor. O yüzden Denizli şıkkım da bilgi verme amaçlıdır. Doğrudur. Ama Ceyhan'da olay yazısından alınmıştır dediği yanlıştır. Düşünce yazısından alınmıştır arkadaşlar. Üçüncü soruya geldim.
Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Nostalji, insanın geçmişi özlemesi dünyada en sık rastlanan durumdu. Bunun en önemli biçimi de bireyin doğrudan doğruya kendi geçmişini özlemesiydi. Hepinizin daha genç, daha güçlü, daha kaygısız olduğu bir dönemi ya da öyle olduğuna inandığı bir dönemi vardır. Bu dönem özlemle sık sık anılır. Hey gidi günler denir. Bugünün anlamsızlığı karşısında iç çekilir. Bakın sanki yazar benimle konuşuyormuş gibi bahsediyor. O yüzden Ceyhan sohbet olacak arkadaşlar. Geldim dördüncü soruya. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemiz, ülkemizin en uzun kayak pistlerine ve tesislerine sahip Uludağ'a çıkmak ayrı bir zevk. Yol boyunca sıra sıra dizili çam ağaçlarının beyaz yükü, ağaç dallarındaki kar çiçekleri efsanevi bir ormanı çağrıştırır. İster uçurumların, ağaçların üzerinden uçarcasına süzülen teleferikle, ister taksi veya dolmuşla. Hangisi olursa olsun muhteşem bir manzaranın doyumsuz zevkini sindire sindire tırmanırsınız Uludağ'a. Arkadaşlar Uludağ'a ait gözlemlerini benden bahsediyor. O zaman bu gezi yazısı olacak arkadaşlar. Devam ettim. Evet, testimizle. Beşinci sorumuzda diyor ki bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal gerçekçi roman usta kalemi Orhan Kemal öykü ve roman yazarımızdır. Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Nazım Hikmet'le tanışması yaşamının ve yazarlığının dönüm noktası oldu. Raşit Kemal takma adıyla yazdığı şiirler Yedi Gün dergisinde çıktı. İlk romanı Baba Evi'dir diyor. Bakın, kişi kendi hayatını anlatsa otobiyografi olurdu. Burada bir başkası Orhan Kemal'i anlatıyor. O yüzden cevabım Adana biyografi olacak. Altıncı soruda hangisi anının özelliklerinden biri değildir diyor. İnsanın belleğinde iz bırakan olaylar anlatılır. Doğru. Tarihi belge özelliği taşır. Doğru. Zaten konu anlatım videosunu açıp dinlerseniz bunlardan bahsetmiştik. Bir diğer de C'de yaşananlar günü gününe tarih atılarak yazılır. Bu anının değil günlüğün özelliğidir arkadaşlar. O yüzden cevabımın Ceyhan olması gerekiyor. yediye geldim. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır diyor. Edirne'ye geleli üç dört gün oldu. Burada bir ay kalacak ve yalnızca resim yapacağım. Bugün sabahın yedisinden akşama kadar eski bir sokak başında çalıştım. Vakit erken olduğu için kimsecikler yoktu. Yalnız sehpamı yerleştirirken yanı başımdaki evden orta yaşlı bir adamcağız çıkıverdi. İşine gitmeden önce birkaç Dakika yaptığım işle alakadar oldu ve uzaklaştı. Arkadaşlar burada bir roman havası var. Çünkü bir olay var burada. O yüzden bir yeri anlatmıyor. Yani Edirne'yi bana anlatmıyor. O yüzden gezi yazısı da değil. Herhangi bir konu hakkında fikrini sunmuyor. O yüzden deneme değil. Burada masal, olağanüstü olaylar yok. O yüzden Ceyhan değil. Cevabım Denizli roman olacak. Sekizinci soruya geldim. Aşağıdaki metinlerden hangisi yay ayraç içinde verilen türde yazılmamıştır diyor. Aman dedim, şafaktan önce gel de beni uyandır. Şu karşıki adayı görüyor musun? Düşüme giriyor. Şafaktan önce orada bulunalım. Hikaye olabilir arkadaşlar. Doğru. B'de yazmayı şiirle başlamıştı. Orhan Veli çizgisinde ama köy hayatı içerikli şiirler yazdı. bin dokuz yüz elliden sonra öykü ve romana yöneldi. Ona göre öykü yazıldığı dönemin tarihsel ve toplumsal renklerini içermeli. Bakın, bir başkasının hayatını bir başka kişi anlatmış. Biyografi olabilir. Doğru. Ceyhan'da Rize'nin güneyindeki ünlü Anzer balı ile bilinen Anzer Köyü aynı zamanda botanik özelliği ile yürüyüşlere elverişliliği açısından hoş bir mekan. Bana Anzer Köyü ile alakalı bilgi veriyor. Gezi yazısı olabilir ama Denizli'de sohbet değil arkadaşlar. Sohbet kişi, yazar bizimle konuşuyormuş gibi olması gerekiyor. Devam ettim dokuzda. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır diyor. Londra'daki kullanılmayan metro istasyonları satışa sunulacak. Hayalet istasyonların otel, mağaza ve müze olarak hizmet vermesi bekleniyor. Her yıl milyonlarca turiste ev sahipliği yapan Londra'da kullanılmayan metro istasyonlarının turistik faaliyetlerde kullanılması amacıyla satılması planlanıyor. Bana haber niteliği taşıyor değil mi? Londra'daki olan şeylerden bahsediyor. Bu gezi yazısı olamaz. Bana Londra hakkında, Londra'nın e, güzelliğiyle alakalı bir bilgi vermiyor. Gözlemleriyle alakalı bir bilgi vermiyor. Makalede kanıtlama amacı olması gerekiyor. Öyle bir şey yok. Eleştiri herhangi bir şeyin iyiliğini veya kötülüğünü eleştirmiyor. O yüzden cevabım Ceyhan haber yazısı olacak. Çünkü beni bir konuda bilgilendirmek istiyor. Bu şekilde arkadaşlar söz sanatları ve metin türleriyle alakalı testlerimizi bitirdik. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.